Devlet millet el ele. Fakat bölgeden biz bu sesleri aktarırken bölgeden kimi şikayetler de geliyor. Mesela o şikayetlerden bir tanesinin konusu bu yapılan konut sigortalarıyla alakalı. Full konut sigortası yaptırdık ama oradaki bir sözcük sebebiyle sigorta şirketi tam olarak o ödemesi gereken miktarı ödemiyor şeklinde vatandaştan gelen şikayetler var. Soracağız nedir bu, nasıl olur diye. TÜKONFED Sigortacılık Komisyonu Başkanı Turusan Bağcı beyefendi bizimle. Turusan Bey merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
Nedir? Nasıl oluyor bu Allah aşkına? Şimdi Türkçe sözlüğe baktığımızda yer sarsıntısı, evet, zelzele, deprem tamam. Ama yer kayması gibi bir ifadenin o poliçelerde yer aldığı haliyle yıkılan evlerle ilgili o tam ödemenin yapılmadığına dair gelen şikayetler, başvurular var. Nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ediyorum Kaan Bey. Öncelikle hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Herkesin başı sağ olsun. Acı bir durum. Ama şimdi ilk söylediğiniz konuyu hemen söyleyeyim. Onu bugün basında biz de inceledik. İlgili kişiye de ulaşmaya çalıştık. Sigorta şirketleriyle de zaten görüşüyoruz. Bu maalesef biraz asılsız bir haber. Hani poliçede deprem teminatı olmasına rağmen bunu ödemiyorum ve yani bu yer kaymasına giriyor, buradan ödenir diye bir durum söz konusu olamaz. Çünkü zorunlu deprem sigortası, Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu, Doğal Afet Sigorta Kurumu gibi hükümetin de içinde olduğu, çok ciddi denetlendiği ve yurt dışında reasüre edilen para sigorta şirketinin cebinden de çıkmıyor. Yurt dışından hani reasüransı yapılıyor ve oradan para geliyor. Yaptığımız araştırmalarda şöyle bir şey olduğunu düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Bu vatandaşımızın iki ihtimal var. Bir, deprem teminatı almamış. Yani daha uygun bir prim çıksın anlamında. Deprem teminatı almayınca yer kayması teminatı otomatik geliyor. Deprem tabii yer kaymasına girmiyor. O yüzden reddedilmiş olabilir.
Yer kayması ne?
Ya da yer kayması vardı tabii depreme girmediği için o oradan da reddedilir. Başka bir açıklaması yok. Deprem teminatı olan bir poliçede depremin ödenmemesi söz konusu dahi olamaz.
Peki deprem teminatı olan poliçede mesela neler ödeniyor?
Zorunlu deprem...
İçine neler giriyor?
Tamam. Teşekkür ediyorum. Şimdi iki tane poliçe var. Birini zorunlu deprem sigortası, halk arasında DASK diye bilinen, bildiğiniz üzere.
O tamam.
Bu evin metrekaresi ve DASK'ın açıkladığı bir metrekare maliyetiyle çarpılıp bulunan bir bedel var. Allah korusun deprem...
Tamam, zaten o başka. Onu zaten biliyoruz ve o zaten karşılıyor böylesi bir durumda. Diğerine?
Aynen.
Diğeri şöyle, aslında inşaat metrekare maliyetleri şu anda 8-10 bin lira civarında. Hani 3 bin lira yeterli kalmadı. Hani vatandaş çok yüksek zorunlu poliçe ödemesin diye 3 bin liraya kadar belirlendi. Diğeri de konut poliçesi. Siz isteğe bağlı aşan kısım için konut poliçesi yaptırabiliyorsunuz. Örneğin 100 metrekare eviniz var, 8 bin lirayla çarptık. 800 bin lira gerçekten sigorta değeridir. Satın alma değeri de değil. Vatandaşlar bazen buradan da şikayet çok geldi bize. Benim evimin değeri 3 milyondu, 4 milyondu, 800 bin lira diyorlar. Hayır, o satış değeri. Bu aynı yere yeniden inşaat yapma değeridir sigortanın konusu. İşte 800 çıktı, 300 bini zorunlu deprem sigortasından alır, kalan 500'ü konut poliçesinden alır. Konut poliçesinin içinde deprem, terör, hırsızlık, eşyalara karşı deprem, hırsızlık, sel su baskını gibi artı teminatlar da barındırıyor. Hani buradan vatandaşlarımıza hem DASK'ını yaptırmasını hem de aşan kısım için konut poliçesi yaptırmasının önemini ayrıca da hatırlatmak da istiyorum. Çünkü DASK'taki 3000 lira metrekare maliyeti maalesef konut için yeterli değil.
Tabii.
Bir bölgede karşılaştığımız, şikayet aldığımız diğer konu da incelediğimizde ev 100 metrekare Kaan Bey, ama maalesef sigortalılar, vatandaşlar biraz daha düşük vermek için 50 metrekare beyan etmiş, 20 metrekare ile bile karşılaştık. Tabii öyle olunca da zaten metrekare maliyeti 3000 düşük. Bir de 50 metrekare demiş, 20 metrekare demiş, 100 bin lira gibi daha da düşük bedeller alıyor. Buradan da şikayetler alıyoruz ama Doğal Afet Sigorta Kurumu geçen hafta Cuma'dan beri hasar ödemelerini yapmaya başladı. Hasar tespitlerini bitirdi. Yapılan bütün başvurular çok hızlı değerlendirilip çok hızlı ödeniyor. Hatta bu haftada bir rakam açıklaması da yapılacak.
Rakam açıklaması derken yani şu ana kadar kaç kişiye ödeme yapıldı?
Tabii sigortalı kaç adet hasar oldu, kaçına bakıldı, kaç lira ödendi?
Ha, tamam. O mesela o 3016 lira ile ilgili metrekare başı onda bir değişiklik yok değil mi?
Yok, evet.
Yok.
Onu Çevre Şehircilik Bakanlığı belirliyor. Onu biz de biraz arttırılmasını talep ettik.
Hı hı.
Onunla ilgili de tabii bir de önümüzde bir beklenen Marmara depremi var. Allah korusun. Hani ekonomimiz buna dayanacak bir güçte değil. Bu zorunlu deprem sigortasının, konut sigortasının yurt dışında gelişmiş ülkelerde olduğu gibi belki zorunlu olması gerçekten. Hani bununla ilgili önlemler, öneriler alınması lazım. Yoksa vatandaşımız bir araya geldi, birlik oldu, devletimiz, vatandaşımız yardım etti ama Marmara depreminde ne kadar yardım etsek de ekonomimizi 10-15 yıl toparlayamayacağız.
Doğru.
Bununla ilgili deprem...
Yani o tabii nerede olursa olsun sadece bizle alakalı bir şey değil.
Tabii, aynen.
İstanbul büyüklüğünde bu kadar nüfusun olduğu, bu kadar binanın olduğu nerede olursa olsun aynı şey.
Tabii,
Şu biraz önce söylediğiniz şey mesela dikkatimi çekti.
doğru.
Bu da vatandaşların herhalde merak ettiği, sorduğu bir meseledir. Şimdi DASK belli bir miktarı ödüyor. Diyelim ki 100 metrekare işte 310 bin lira. Diyelim işte o diğer sigortanız da var, diğer konut sigortanız da var. Oradan da diyelim ki işte 500 bin lira aldınız, 800 bin lira ama evin rayiç bedeli 4 milyon lira. Şimdi o tam rayiç bedele göre bir sigorta paketi ya da bir uygulaması var mıdır, yok mudur, nedir?
Şöyle Kaan Bey, o sebepsiz zenginleşme olur çünkü bütün dünyada sigorta bedeli satış değeri değildir, yeniden yapma değeridir. Hani 100 metrekare evi siz yeniden yapma değeriniz diyelim 1 milyonsa 1 milyon üzerinden prim ödemeniz gerekir.
Şimdi arabada öyle mi mesela?
Arabada da piyasa rayiç değerini alırız. Hani çünkü aynısını yerine almak için gibi düşünürüz. Ama şimdi arsanız evde, çünkü niye arsanız duruyor?
Evde öyle değil ama.
Hani mesela diyelim X ilindeki bir kasabadaki bir 100 metrekare evi alın, İstanbul'da bir boğaza getirin. Değeri bir anda oluyor 100 milyon lira. O zaman 100 milyon üzerinden mi prim ödeyecek? O da yıkılsa 1 milyona yapılıyor, o da yıkılsa 1 milyona. Sigortanın konusu yeniden yapım değeridir konut ve iş yerlerinde. Arabada rayiç değerden baz alabiliyoruz.
Evet.
Bir de aklıma gelmişken hasar ihbarında vatandaşlarımızın ne yapacağını da hatırlatalım izin verirseniz. Hani sigortası var, malcanın yongası kurtuldu, kendine geldi, aklına sigorta geldi. Şimdi ne yapacağım? Çoğu dosyanın açılmadığını biliyoruz %40 oranında. Bununla ilgili Alo 125 var. 125 numaralı telefonu aradığınızda aynı anda yaklaşık 94 bin kişiye hizmet verecek bir altyapısı olan bir çağrı merkezi gibi çalışan bir sistem. Hemen hasar ihbarınızı alıyorlar. Bir diğer yöntem DASK'ın web sayfasından yapabiliyorsunuz. Bir diğeri de E-Devlet üzerinden hasar ihbarında bulunabiliyorsunuz. Acentanız üzerinden de hep söyleriz, acentadan da yapabilirsiniz ama bölgede acentalar da çok mağdur oldu. Yaklaşık 700'e yakın acentanın evi, iş yeri yıkıldı. Maalesef çok kayıp acentamız da var. Onlara ulaşmak biraz zor olabilir ama çoğu bölgede ailesini güvene aldıktan sonra canla başla çalışmaya başladı.
Doğru.
Eksperlerimiz bölgede. Hasar ihbarını hemen yaptıktan sonra kişinin telefonuna bir SMS'le hemen eksperleri, hangi eksper, telefonu bildiriliyor. Hemen kendisiyle irtibata geçirip hasar yerine gidip hasar tespiti yapıldıktan sonra çok kısa süre içerisinde, şu anda yaklaşık bir hafta sürüyor, hemen ödemesi çıkarılıyor. Bu şekilde yöntemlerle de vatandaşlarımız hasar ihbarında da bulunabilirler. Onu da hatırlatmış olayım.
Turusan Bey, çok teşekkürler. Verdiğiniz bilgiler için ayrıca tabii uyarı için de 125'i arıyoruz ya da DASK'ın internet sitesinden hızlı bir şekilde başvurumuzu yapıyoruz ve ödemeler de başladı, devam ediyor. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun. İyi yayınlar diliyorum Kaan Bey.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Evet.